İdgamı Şemsiye.
Evet sevgili arkadaşlar, ekranda göründüğü gibi tecvid kaidemizin adı İdgamı Şemsiye. İdgamı Şemsiye. Ne demektir İdgamı Şemsiye? Lam-ı tarif dediğimiz lam eliften sonra şu ekranda gördüğünüz harflerden birisi gelirse biz ne yaparız? O lam-ı tarifi bu harflere idgam ederiz. Çok basit. Lam eliften sonra bu harfler gelirse o lam elifi biz ne yapıyoruz? Bu harflere idgam ediyoruz. Hemen idgamı e, şemsiye harflerini okuyalım. T, F, Dal, Zel, Ra, Z, Sin, Şın, Sat, Lat, T, Z, Lam, Nun harflerinden önce lam elif gelirse lam elifi bu harflere idgam ederiz. Örneklerimizde olduğu gibi. Eşşemsü, et-tevbetü gibi. Evet çocuklar, bir de bu idgam-ı şemsiyenin gunnelisi var. Elif lam'dan sonra nun harfi gelirse buradaki okuyuşu gunne ile beraber yaparız. Nasıl? En-nâsü. Yani nunu biraz tutarak genizimizden gizleyerek yapıyoruz. Burada da gunnesiz yapıyoruz. Er-Rahmanü. Bakın elif lam'ı ra'ya sadece idgam ettik. Gunne yapmadık. Bu da gunnesiz idgam-ı şemsiye.
İdgamı Şemsiye. İdgamı Şemsiye ne demektir? Lam-ı tarif dediğimiz elif lam'dan sonra şemsi harflerden biri geldiği zaman lam-ı tarif bu harfe idgam edilir. Lam-ı tarifin şemsi harflerden birine idgam edilmesine idgam-ı şemsiye denir. İdgam-ı şemsiye harfleri kaç tanedir ve hangi harflerdir? İdgam-ı şemsiye harfleri on dört tanedir. Bu harfler şunlardır.
T, F, Dal, Zel, Ra, Z, Sin, Şın, Sat, Lat, T, Z, Lam, Nun.
İdgam-ı şemsiye iki gruba ayrılır. bir. İdgam-ı şemsiye meal gunne, yani gunneli idgam. Bu yalnızca nun harfinde olur. Nun harfi lam-ı tariften sonra gelirse idgam-ı meal gunne olur.
En-nâsü.
iki. İdgamı bila gunne, yani gunnesiz idgam. Lam-ı tarif olan elif lam'dan sonra nun harfinin dışında kalan diğer şemsi harfler gelirse gunnesiz idgam-ı şemsiye olur.
Er-Rahmanü.